Sultan-ul Evliya Abdülkadir Geylani Hazretleri. İslam alimlerinin ve velilerinin büyüklerinden Abdülkadir Geylani Hazretleri bin yetmiş sekiz yılında İran'ın Geylan şehrinde doğdu. Gavsül Azam, Kutb-i Rabbani, Sultan-ul Evliya, Kutb-i Azam gibi lakapları olan Abdülkadir Geylani Hazretleri hem seyit hem şeriftir. Abdülkadir Geylani, Bağdat'taki meşhur alimlerden ders alarak hadis, fıkıh ve tasavvuf ilimlerinde çok iyi yetişmiştir. Kısa zamanda engin bilgi sahibi olmuş, ilim tahsilini tamamlayıp yetiştikten sonra vaaz ve ders vermeye başlamıştır. Hocası Ebu Said Mahsumi'nin medresesinde verdiği ders ve vaazlarına gelenler medreseye sığmaz, sokaklara taşar hale gelmiş, bu nedenle çevresinde bulunan evler de ilave edilmek suretiyle medrese genişletilmiştir. Bu iş için Bağdat halkı çok yardımcı olmuş, zenginler para vererek, fakirler çalışarak yardım etmişlerdir. Abdülkadir Geylani bir müddet ders verip hak ve hakikati anlattıktan sonra ders ve vaaz vermeyi bırakmış, inzivaya çekilmiştir. Sonra Bağdat'ın kerh harabelerinde yaşamaya başlamış, tüm vaktini ibadetle geçirmiştir. Kısa zaman içinde kazandığı üstün şöhreti, yıldırım hızıyla yayılmış ve her tarafı kuşatarak ilmen zamanının önderi ve imamı olmuştur. Derslerine devam edenler arasında pek çok alim yetişmiştir. Devrinin ilim konusunda tek otoritesi olan Abdülkadir Geylani, tasavvuf bilgilerini herkesin anlayacağı şekilde insanlara sunmuş, ders ve fetva vermeye yirmi sekiz yaşında başlamış ve bu hal altmış yaşına kadar devam etmiştir. Geylani Hazretlerinin tasavvuftaki yoluna onun ismine izafeten Kadiriye adı verilmiş ve ondan ilim ve feyz alan binlerce öğrencisi çeşitli memleketlere giderek İslamiyet'i anlatmışlardır. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin insanları gaflete karşı uyaran, kendilerine gelmesine vesile olan pek çok sözü vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. İnsanlara rehberlik eden kimsede şu hasletler bulunmazsa o rehberlik yapamaz. Kusurları örtücü ve bağışlayıcı olması, şefkatli ve yumuşak olması, doğru sözlü ve iyilik yapıcı olması, iyiliği emredip kötülüklerden men edici olması, misafirperver ve geceleri insanlar uyurken ibadet edici olması, alim ve cesur olması. Hayatta olduğunuz müddetçe ömrü fırsat biliniz. Bir müddet sonra hayat kapısı kapanacak. Bu dünyadan ayrılacaksınız. Gücünüz yettiği müddetçe hayırlı işler yapmayı ganimet biliniz. Tövbe kapısı açıkken ve elinizde bu imkan varken bunu fırsat biliniz. Tövbe ediniz. Dua etmeye imkanınız varken dua ediniz. Salih kimselerle beraber olmayı fırsat biliniz. Geylani Hazretleri karşılaştığı kimseleri hemen tesiri altına aldığı için Bazullah, Allah'ın Şahini ve El-Bazul Eşheb, avını kaçırmayan Şahin unvanıyla da anılmıştır.
Onun meclisinde çoğu kez orada Müslüman olan Yahudi ve Hristiyanlara da rastlanırdı. Rivayete göre onun vasıtasıyla beş binden fazla Yahudi ve Hristiyan Müslüman olmuş, yüz binden fazla eşkıya tevbe etmiştir. Abdülkadir Geylani orta boylu, geniş omuzlu, açık alınlı, ince bedenli, buğday tenliydi. Saçlarını omuzlarını örtecek kadar uzatırdı. Sesi gür ve heybetliydi. Çok şık giyinir, talebeleri dahil kimseden bir şey kabul etmezdi. Bir Mehdi aşığı olan Geylani Hazretleri Fethur Rabbani adlı eserinin altmışıncı meclisinde şöyle buyurmuştur. Her kim ki bu zata erişirse artık aziz ve celil olan Allah'ın kapısından onu hiçbir engel alıkoymaz. Mehdi'nin bayrağı indirilemez, askeri mağlup edilemez. Hakkı haykıran sesi susturulamaz. Tevhid kılıcı için bir hudut çizilemez. İhlas adımları yürümekle yorulmaz, hiçbir iş ona güç gelmez. Hiçbir kapı onun önünde kapalı durmaz. Açılınca da kapanmaz. Bütün kapalı kapıların kanatları uçuşur. Bütün yönler açılır. O, Hak Teâlâ'nın huzuruna varıncaya kadar hiç kimse onu durdurmaya güç yetiremez. Geylani'nin doksan bir yıllık hayatının yetmiş üç yılı Bağdat'ta geçti. Bu dönemde Abbasi halifelerinden beş tanesinin hilafetine şahit oldu. Bütün ömrünü halkı irşatla geçirdi ve hak uğrunda kuvvetli bir mücadele verdi. Bu kutsal faaliyet sayesinde İslam, Afrika'nın birçok bölgesinde, Endonezya, Hint Okyanusu, Anadolu ve daha başka bölgelerde yayılmış, temiz ve saf yapısıyla insanların kalplerini fethetmiştir. Abdülkadir Geylani bin yüz altmış altıda Bağdat'ta vefat etti. Türbesi Bağdat'tadır. Onun için şu ibare meşhur olmuştur. Veliler Sultanı Abdülkadir Geylani aşk ile doğdu, kemal ile ömür sürdü ve kemale aşk ile Rabbine vasıl oldu.
عبد القادر هو يقول لنا جدي يا الرسول، عبد القادر هو يقول لنا جدي يا الرسول، المدد ميك جاك النور صاحب سر برهاني.